Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. Yerinde mi? Valla duruma göre keyfini daha da yerine getirebilecek ya da üzecek bir haberle karşındayım şu an. Twitter çalkalanıyor çünkü bence çok önemli bir konu. Buna ben orada da yer vermiştim. Şimdi de asıl olayımız burası. Şu an YouTube'da buna yer vermem gerekiyor. Çünkü bunun üzerine konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir sürü kişi acayip yorum yaptı. Yani şöyle söyleyeyim, çok ilgi çeken bir konu oldu bu. Çünkü her zaman şampiyonların mecburen kemerleri boşa çıkardığı durumlar ilgi çeker abi. Başka kişilere bir belki de fırsat olur. Şu an öyle bir yerdeyiz. Buna maalesef mi demeliyim, hayırlı olsun mu demeliyim gerçekten bilmiyorum. Aslında bunun haberini de ilerleyen günlerde alacağız. Belki de yarın alacağız. Şu an ben bu videoyu çarşamba günü çekiyorum. Çarşamba günü yayınlıyorum. Belki de perşembe günü bunun haberini almış olabiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi çok haber <laughs> dedim. Gelelim hiç vakit kaybetmeden gündemimize. Burada görselde görüyorsunuz. WWE Kadınlar Dünya Şampiyonluk kemeri. Bu kemer, ya bu şampiyon kim şu an? Naomi. Naomi bence çok başarılı bir cash-in'le, kendi güncellediği, rolüne çok iyi girdiği karakteriyle bence güzel de bir şampiyon oldu. Ha, bunun işleniş sürecini eleştirebilirsiniz, farklı şeyler yapabilirsiniz ama ben şahsen bak ben yıllarca bana sorulduğu zaman ya kimi çok sevmiyorsun falan diye Naomi çok diyordum. Çünkü Naomi belli bir şey vardı böyle belli bir yani Naomi'den alacağınız şeyi bilirdiniz. <clears throat> Ve bunun ötesine bir türlü çıkmayan bir karakterdi Naomi. Ama ne zaman heel oldu, ondan sonra hani böyle bir filmde falan da oynadığı bir şeyler oldu. Rol yeteneğinin olduğunu gördüm ben. Ya belli ki bu varmış ama çok sergilemiyorlarmış. Ben bunu gördüm ve ondan sonra da heel olup yaptıklarıyla benim saygımı kazanmış bir isimdi ve cash-in'i de çok doğru yerde çok başarılı bir şekilde gerçekleşti Evolution'da. Yani geceyi unutulmaz kıldı öyle söyleyeyim. Zaten çok iyi bir maçın ardından bir de cash-in gelince bak şimdi şey geldi aklıma. Seth Rollins'in WrestleMania 31'de yaptığı cash-in inanılmaz bir şeydi. Şimdi o maç Brock Lesnar'la Roman Reigns'in maçına bakarsan öyle çok aman aman iyi bir maç mıydı? Değildi. Ama burada Rhea ile Iyo Sky'ın maçı çok iyiydi. Ve sen o maça cash-in yaptığın zaman çok daha değerli kılıyorsun bence bu olayı. Naomi başarılı bir şampiyon oldu bence. <coughs> Şimdi gelen haberlere değinelim arkadaşlar. Hiç bilmeyenler varsa çünkü ya şöyle söyleyeyim. Buraları izleyen adamlar bu işin gurmesi oluyor abi. Genel olarak. Buraları izleyen adamlar, beni izleyen adamlar. Çünkü bu adamlar güreşi izliyor. Ya benden dolayı güreş izlemiyorlar. Ya ben genel olarak öyle söyleyebilirim. Buranın kitlesinin böyle benden dolayı güreş izlediğini değil, güreşi zaten izleyip benim de içeriklerimi seven insanlar olduğunu düşünüyorum. Çoğu kişi zaten bunu yalayıp yutmuştur ama şimdi de benden duyun bazı haberleri bilmiyorsanız. Naomi arkadaşlar.
Geçen gün Raw'da normalde kemer maçına çıkacaktı Iyo Sky'a karşı ve zaten Clash in Paris'te de kim o maçtan şampiyon çıkarsa Stephanie Vaquer'le yapacak biliyorsunuz. Stephanie Vaquer böyle bir şans elde etti. Bunu da göreceğiz hani ileride olacak mı olmayacak mı ama Naomi maça çıkmadı. Bunu da şovdan kısa bir süre önce WWE resmi internet sitesinden, şeyden, Twitter'dan falan duyurdu arkadaşlar. Medically clear değilmiş. Yani sağlık açısından ya şöyle söyleyelim, maça uygun durumda değilmiş Naomi ve bu yüzden de çıkmadı maça. Maç iptal oldu. Iyo Sky'a ne yaptılar? Hemen bir Roxanne yazdılar. Roxanne'a da bir roll-up galibiyeti çizdiler. Kabuki Warriors'la aralarındaki o gerginlik falan bir şeyler. Belki de bunu şeyde yapacaklardı zaten. Ya bu muhtemelen şey olacaktı. Naomi maçında olacaktı. Kabuki Warriors böyle işte oradan belki de bir şeyler yapmaya çalışacaktı, yardımcı olmaya çalışacaktı falan. Buradan bir Naomi galibiyeti. Hani Iyo Sky böyle temiz şekilde değil de dikkati dağılmış şekilde belki de kaybedecekti. Böyle bir şey Roxanne'a çizdiler. Ki aslında oturdu oraya bakarsan. Hani ben beğenmedim roll-up galibiyetini ama çünkü neden yine gördük. Gün içinde de gördük falan. Hadi onu da geçtim. Komple bu maç iptal oldu. Naomi Iyo Sky. Şimdi Naomi'nin neyi var? Bu önemli. Bugün bu videoyu çekmeden önce birazcık araştırma yaptım. Çünkü insanlar şey diyorlar hani ciddi bir sıkıntısı var. Burnu kırıldı, yok oradan bir ameliyat olması gerekiyordur, bir şeylerdir falan filan. Bir sürü şey söylendi. Burada fotoğrafta görüyorsunuz şurasını. Benim tahminim öyle bir olay yok. Ama başka bir olay olabilir. Çünkü sonradan gelen Bryan Alvarez'in yanlış hatırlamıyorsam podcast'inde falan konuştuğu Naomi'nin uzun bir süre olamayacağı. Şimdi uzun bir süre olmayacak kişi sakattır ya ciddi bir hastalığı vardır ya da bir hanımefendi ise hamile olabilir. Şimdi işte o yüzden dedim. Bu kötü bir haber midir yoksa hayırlı bir haber midir onu bilmiyoruz arkadaşlar. Yok ama ilginç bir detay var. Stephanie McMahon'ın biliyorsunuz ki What's Your Story'di galiba bir podcast var. Bu podcast'te bu haftanın konuğu kim? Naomi ile Jimmy Uso. Eşi zaten biliyorsunuz, Jimmy ile Naomi evliler. Onlar konuk oldular ve bu bölüm Perşembe yayınlanacak. Yani ben bu videoyu çektikten bir gün sonra Perşembe günü bu bölüm yayınlanacak. <clears throat> Şimdi o podcast'te böyle bir haber gelme ihtimali olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir şey gelebilir. Çünkü çok üst üste geldi bunlar. Bana biraz sanki öyle gibi geliyor. Çünkü Naomi de son dönemlerde bir tık irileşmeye başladı. Bilmiyorum farkında mısınız? Burada hani öyle bir şey olabilir. Ya umarım öyledir, öyle söyleyeyim. Hani ciddi bir sakatlığı yoktur, bir hastalığı yoktur umarım. Gerçekten hani hamilelik gibi bir durumu vardır ki bir süre kemerden uzak kalması en azından böyle olsun.
Bu sonuçta onlar için hani iyi bir haber. Güzel bir haber olabilir. İşte bunun belki de cevabını bu podcast'te alacağız. O yüzden de onlar hani böyle yaptılar. Perşembe günü alırlar bunun cevabını falan diye. Belki WWE bu işi sakladı, gizledi bir ihtimal. Yani umarım dediğim gibi bir hastalık, sakatlık falan yoktur. Şimdi gelelim böyle bir durumda bu Naomi ve Jimmy için iyi bir haber. Yani umarım öyle bir şey olur. Umarım sakatlık değildir, bir kere daha söyleyeyim. Ve burada bizim güreş izleyicisi için iyi haber ne? Böyle bir durumda kemer boşa çıkar ve yeni bir heyecan. Şimdi kemerin etrafında kimler var? Birincisi zaten Iyo Sky. Eski şampiyonu kemerin. Iyo Sky buralarda her zaman adından söz ettirdi ve artık yani Iyo belli ki şirketin şu an top seviye kadın güreşçiden bir tanesi olmayı zaten yıllardır başardı. Ve buralarda ve şu an direkt ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Iyo Sky. Özellikle Rhea'nın da Kryptonite'i. <laughs> Bu da çok ilginçtir. Rhea'yı birebir de yani maç tabii yarıda kalan maçlar falan var. Yani Rhea hiçbir zaman birebir de Iyo Sky'ı yenemedi. Bu önemli bir detay. Bunu unutmayın. O yüzden bu kemer için çok ciddi bir adaydır Iyo. Yani kesinlikle. Ve zaten otomatik favori oralarda. Yani Rhea Ripley nefes aldığı sürece kemer <laughs> adayı oluyor. Her ne kadar bir dönüşüm ihtiyacı olsa da bence bir dönüşüme ihtiyacı var. Onu da göreceğiz ilerleyen zamanlarda ne olacak bilmiyoruz. Şu an kemerin etrafında bak an itibariyle tam 13 Ağustos itibariyle kemerin etrafında Iyo var, Rhea var ve tabii ki de Clash in Paris'te maça çıkacak olan, normal şartlarda bilmiyoruz ne olacak, Stephanie Vaquer var. Kemer diyelim boşa çıktı. Ne yapabilirsiniz mesela? Bu üçlü arasında bir triple threat maç yapıp kemeri birine verebilir misiniz? Belki olabilir. Ama şahsen ben işi daha da heyecana vurma taraftarıyım. Ama şimdi burada da işte birilerinin hakkı yani. Mesela Iyo Sky'ın kemer maçı vardı. Bir tane hakkı var. Değil mi? Iyo'nun hakkı var. Rhea'nın hiçbir hakkı yok. Rhea sadece şey, ben kemerimi geri istiyorum deyip ta eskiden <laughs> yani şampiyon olduğu süreçleri böyle varsayarak diyor ki bu kemer daimi benimdir. Ben bu kemeri istiyorum falan. Hadi onu da geçtik. Iyo 1, Stephanie Vaquer 2. Bu ikisinin şu an kemere maç hakkı var. Ha belki oradan bir şey çıkarabilirsin Iyo ile Stephanie arasında falan. Bunu yaratıcı ekip görecek. Ama benim istediğim ne olabilir böyle bir durumda? Yani muhtemelen size de soruyorum. Siz ne istiyorsunuz? Ya da ne beklersiniz böyle bir durumda? İşte bir turnuva olabilir, değil mi? Mesela bak aslında bu Rumble'a yakın bir zamanda olsaydı kadınlar Rumble maçını direkt kemere falan yapabilirdi. Çok ilginç olabilirdi bu. Gerçekten. Neyse hadi onu da geçtim. Ya şu an yüzüm gülüyor da hani umarım Naomi'de ciddi bir sıkıntı yoktur. Bak bir kere daha söylüyorum. Çünkü böyle durumlarda ben üzülüyorum. Ben bu adamda yaşadım bunu çünkü maalesef. Yani birden yok oldu Bray Wyatt. Sonra aylar sonra hastalıkla uğraştığını falan mücadele ettiğini yazdılar. Ondan sonra da zaten olanları biliyorsun. Yani umarım böyle bir şey yoktur. Umarım mutluluk verici bir şeydir bu. Çünkü Jimmy ile podcast'te de katıldı Stephanie McMahon'in. Onu da göreceğiz işte bakalım. Orada dediğim gibi belki bir şeylerin cevabını alabiliriz. Benim tahminim Şu ya bu üçlü arasında bir şey yaparlar ama isteyeceğim şey ne olur? İşte o da belki güzel bir turnuva yapabilirsiniz. Çünkü bu sadece üçlü içinde kalmaz. Bu dışarıda çıkabilir. Böyle bir durumda başkalarına da şans vermiş olabilirsiniz. Bu da bence güzel bir şey olur. Bir turnuva yapabilirsin. Ne bileyim, bir Battle Royale yapabilirsin. <clears throat> Heyecanlı olur çünkü öyle bir durumda. Belki de bu üçlü dışında bambaşka birini sürpriz bir şekilde şampiyon bile yapabilirsin. Yani ben böyle düşünüyorum. Ya ana konumuz ne? Arkadaşlar, Naomi'nin uzun bir süre olmayacağı söyleniyor ve böyle bir durumda kemer mecburen boşa çıkacak. Mecburen boşa çıkan kemere de yeni bir şampiyon gerekecek. Bunların hepsi benim gözümde heyecan verici birer olaydır. Olay buydu. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Şöyle Naomi ile kapatalım. Çünkü mevcut şampiyon, yapacak bir şey yok. Umarım iyi haberlerini alırız yani. Buraya kadar geldiysen, videoyu beğenirsen çok sevinirim. Bütün fikirlerini merak ediyorum. Aşağı yorum olarak yazarsan sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.